Koçlara kesinlikle aşk konusunda, ilişkiler konusunda doğru tercih ettiğinde hayat yolculuğunu en iyi şekilde yapacağına inanıyorum. Çünkü onlar uzun süredir gözyaşı döktüler, haksızlığa uğradılar. Duygunun ve enerjinin kendinde bulamadığı huzuru yakalayan, parasal evrede belki e, koçlar biraz daha dikkatli olması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki ben düşünüyorum ama e, koçlara bu konuda şanslı diyebilirim.
Hı hı.
E, aynı şekilde ikizlere özellikle aşk, daha derin yaşayacağı, duygusal yönün en derinden. Hani aşksız eğer ikizler varsa ben aşkı tatmak istiyorum ya biri beni sevsin yalvarıyorum ya da eski sevgilim bana dönsün diyorlarsa kesinlikle ikizlere bu hani en güzel hediyeyi sen kazandın, en güzel kalbi sen hak ettin. Mazhar Özhan mıydı neydi böyle bir en güzel aşkı da sen sevdin diyeceğimiz şekilde terazilerde kendi benlikleri, kendi ruhları, kendi istediği ilişkiyi kendine yakalama özelliğine sahip olacaklar.
<chuckles>
Kovaya da derim. Kovanın enerji dünyasında e, kurtulamadığı, sıkboğaz olduğu, hani tehdit altında olabilir, ilişkisinden kurtulamıyor olabilir, çok büyük travmalar atlattı. Artık özgürlüğüne, oradaki korkuyu yenerek büyük bir oluşum sağlayacağını söyleyebilirim.